Gaziantep'te yurtdışından çeşitli yollarla getirdikleri yüklü miktarda parayı yurt içinde mali sisteme sokarak aklayan ve P K K P Y D terör örgütüne finansman sağladıkları tespit edilen biri kadın iki şüpheli yakalandı. Yakalanan şüphelilerden biri çıkarıldığı adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderilirken diğeri ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Gaziantep İl Jandarma Komutanlığı ekipleri istihbari çalışmalar neticesinde P K K P Y D terör örgütü ile iltisaklı iki şahıs takibe aldı. Takibe alınan şahsın yurt dışından swift, E F T, havale ve tır gibi farklı yöntemlerle getirdikleri yüklü miktardaki kara parayı yurt içinde mali sisteme sokarak akladıkları tespit edildi. Yapılan titiz takip ve çalışmalarla adli makamların koordinesinde şüpheli şahısların Gaziantep'in Nurdağ ilçesinde bulunan adreslerine planlı ve eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyon sonucunda iki şüpheli şahıs gözaltına alındı. Şüphelilerin ikametlerinde yapılan arama neticesinde bir adet Glock tabanca, bir adet Browning tabanca, kırk dokuz adet tabanca mermisi, yirmi altı bin İngiliz sterlini, on bir bin dokuz yüz lira para, on adet altın bilezik, otuz yedi adet tam altın, beş adet yarım altın, üç adet yüzük, iki adet altın bileklik, üç adet cep telefonu, on beş adet banka dekontu, üç adet banka cüzdanı ve üç adet bankamatik kartı ele geçirildi. Gözaltına alınan şüphelilerden biri çıkarıldığı adli makamlarca tutuklanarak cezaevine teslim edilirken diğer şüpheli ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.